Sosisleri hazırladı abim. Patatesleri de <clears throat> Neşe kızarttı. Şimdi sucukları kesiyor. Ee, ben de bunları yeniden kızartacağım. Evet. Bugün, bugün bayram. Şöyle manzarayı da göstereyim. Evet arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Bugün bayram kahvaltısında abimdeyiz. Böyle de manzarasını göstereyim. Bu arada kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Manzarayı göstereyim. Böyle çok güzel yukarıdan kuş bakışı bakıyoruz. Şuradan deniz gözüküyor ama salon balkonundan daha çok gözüküyor.
Hadi oldu mu?
Şimdi İlknur gene <laughs> neydi? Gene İlknur poğaçaları, simitleri kesiyor. İlknur poğaça ve simit kesicimiz bizim.
Evet.
Paylaştırıyor.
Güzel ayırırım böyle.
Hı.
Hani sen dersin ya ben pay edemem yemeği, gel sen yap abla.
Evet.
Heh.
Az mı veririm, ne yaparım? Çok olsun.
Ya azsa bir daha veririz, sorun mu?
Zannederim hep böyle az koydum, çok koyayım. Paylaştır onu. <clears throat> Sade poğaçayı da Bilge'ye bulmuş. Papatyalarımız da şöyle sadece şey, sizi kimseye göstermiyorum yani. Bayram sofrası diye.
Ha bunu al getir.
Ee, Bilge çayı karşıya ver dayına. Sana yarım yapacağım.
Niye?
Onlar suyla içiyorlar.
Suyla mı içiyorsun sen de? Koyuyorum patatesi.
Al kızım bu senin.
Ha, simit mi yiyorsun, ekmek mi yiyorsun? Kim biliyor?
Ali Paşam, şu da senin çayın. Babası bunu ver ona.
Bilge sosis istiyorsun değil mi? Kaç tane?
Bir tane de sana.
Üç tane. Tamam. Patates?
Ee, bizim bayram soframız böyle oldu. Abim güzel servislerimizi yapıyor.
Yapıyorum yapıyorum.
Oh ne kadar güzel.
Sen patates koymadın mı? Yok.
<laughs> Eyvah.
Al şunları tabağına koy. Dur.
Patatesi unuttuk. Yedin ya, bitmiştir, unutmamıştır.
Elma al, Emir al. Herkesin var mı?
Hmm.
Onları dök oraya.
Evet, çok güzel değil mi bayram? Ama eksik, eksiklerimiz olmasa keşke. Ee, ölenlerimiz de var. Annemiz, babamız. Onlar da yok.
Anne demişken değil mi?
İşte onlar da olsaydı.
Ben tabağıma gelebilir miyim?
İlknur buyurun.
Bitti mi senin?
Bayram en güzel bayram sabahları, sofraları bak böyle güzel.
Şunu alsana bak yerde.
Seni çekmeyeceğim.
Şimdi almak isterim.
Bir de uzakta olanlarımız var ama. Onlar da yanımızda olaydı.
Onu da doldurdum böyle.
Hadi bizlere afiyet olsun. Teşekkür ediyoruz Neşe sana.
Afiyet olsun hepinize. İyi ki geldiniz.
Sağ olasın. Şimdi bunlar bizim bayram tatlılarımız. Ee, bunu eskiden annemin yaptığı neydi? Burma, Trabzon burması cevizli.
Trabzon burması cevizli.
Evet çeker.
Bu bizim gelinimizin yaptığı hazır yufkadan baklava.
Arnavut.
Bu da cevizli ya da fındıklı değil mi Neşe?
Bu kıymalar.
<laughs> Ondan sonra bunu da benim kızım tiramisu yaptı.
Küçük prensesimiz.
Bu da tabii tabağın kenarlarını bulaştırdı. Artık o, onun o kadar yapabildi. Onu kusur görmeyin. Şimdi tatlılarımızı yiyelim. Ne güzel bir köşe yapmışlar kendilerine. Burada otur, denize karşı çayını kahveni iç. Yeşillik bir yandan. Şurası da annemin evi. Anacığımın. Canım annem. Şurası. Şu panjurlu. Panjurları kapalı. Ne günler geçirdik burada. Hepsi birer birer anı. Hiç yaşanmamış gibi sanki. Çocukluğum, gençliğim. Hepsi burada geçti.
Burada da komşular çardak yapmışlar. Ne güzel olmuş. Kadın hala oralarda bir şeyler yapıyor.
Bu Nişantaşı. Ben de diyorum ki abi Nişantaşı'na gidip simit getiriyor. Yonca da dikmiştim bak ona geçen de orada duruyor. Olmuş pembe yonca. İyice doldu.
Babamın mezarına geldik ziyarete.
Bas elinden.
Sonra da anneme gideceğiz. Şimdi annemin mezarının ziyaretine geldik. Çiçekler dikmiş abim. Sulayacağım mı?
Ha.
Abim buraya zaten büyük bir hortum arabanın bagajında bırakıyor.
Bunun şeyini siz mi aldınız?
Ben aldım ben. Ama artık çok çöp olmuş.
Orada e, geliyor. Şurada çeşme var. Hortumla suluyor. Hem annemin mezarını hem yandakileri hem buradakileri, kenarı, etrafları yıkıyor. Sürekli gelir abim buraya. Nasılsınız? İyi misiniz? Yavrular. Merhaba arkadaşlar. Bayramın ikinci gününden hepinize merhaba. Biz bugün kurbanımızı kestirmek için geldik. Allah kabul ederse. Bayramın birinci günü çok kalabalık olduğu için ikinci günü gelmek istedi abim. Bugün geldik. Bakalım kurbanımızı kestirelim inşallah.